Otur ulan otur.
Hadi sırayla lütfen. Ama anlaşmıştık lütfen.
Çal dayı çal. Ee, şu saatten sonra ben
Vay be.
Bir zamanlar diyor.
itiraf ediyorum.
O zaman şey yapalım bak.
Beni tutuklar mısınız memurlar? Ben Kürdüm.
Benim için bir kere kıyafetini yere atar mısın? Ben de senin için atacağım lütfen.
Tutuklayın. Evet.
Hayır öyle olmaz. Hop hop.
Evet.
Ben de Kürdüm kardeş, sıkıntı
Bunu
Gamba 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 rol işi bir şey
yok.
bunu
Sen ne?
diyeceğim gamba.
Heh.
Gamba.
Şairekse beni çözer misin?
Şu kıyafetini atsana, polis oldum diye trolleyeceğim orayı. Bir yere at, bir giyeyim polis oldum.
Bak bak şöyle yapalım.
Heh.
Şuradaki bütün herkesi teslim ol verelim.
Bizi gel bakayım Furkan.
Tamam.
Bütün bu devlet bizim olsun.
Şşş, bir dakika susun. Şşş.
Oğlum,
Bak bak neler diyorlar bak.
Tamam hadi gel teslim ol verelim gel.
benimle konuşmak için senin rütben yetmez lan.
Ama sen de
Gel.
Ne demek şişt pişt oğlum, beni çıldır.
vereceksin söz ver, beni kandırmak yok.
Oo, kafanı sıkarım o.
Gel.
Amirim. Bunlar ne diyor amirim? Yukarıda ne dediler duydunuz mu?
Aha.
Hadi Gamba hadi hadi çabuk.
Evet bir kalkalım da bir korksunlar bakayım.
Herkes
Saat on yönünde
Gel buraya gel.
teslim olsun. Herkes teslim olsun.
Teslim ol teslim ol teslim
Herkes
Vur bunu.
ol.
teslim olsun.
Vur bunu kafasına vur.
Aa!
Vur bunu da vur. Allahu Ekber.
Aa! Aa!
Lan!
Aa!
Ha?
Lan! Ne yaptın oğlum sen?
Lan dur!
Oha oha yavaş yavaş.
Ya ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun lan?
Gene büyük çatışma çıktı arkadaşım ya.
Birader.
Bu ne?
<laughs>